Avcı dostlar merhaba. Pandeminin devam ettiği ve e, ava gitme günlerimizin iyice kısıtlandığı şu günlerde tüfek tanıtımı yapmak istiyorum. İnternette biraz araştırdım ama e, bu tüfek üzerine yapılmış bir video çok nadir, bir iki tane bulabildim. Ben de yardımcı olması açısından tüfeğimle ilgili bir video çekmek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Çiftem e, Charles Daly'nin Sarsılmaz firmasına yaptırmış olduğu e, bir tüfek, bir çifte. Şöyle çıkartıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, Charles DALY e, üç yüz altı L X modeli. E, yurt dışında faaliyet sürdüren e, firmalar, fabrikalar bazen e, ülkemizde faaliyet gösteren e, Sarsılmaz Hulu gibi e, yerli firmalara e, fason üretimleri yaptırmaktalar. Bu tüfek de onlardan bir tanesi. Bu yirmi kalibre e, kısa namlu e, İngiliz kundak e, güzel bir çifte. Bununla ilgili ne söyleyebilirim? E, ben de daha önceden bir e, süperpoze, Hulu'nun bir süperpozesi vardı. E, bir süre onu kullandım. E, aldığım, aldığım av bayisi arkadaşlar e, daha önce bu çifteyi görmüştüm. Çok hoşuma gitmişti. Ama ilk etapta e, hem yirmi kalibre olması e, kafamda bir soru işareti oluşmasına sebep olmuştu. Acaba kullanabilir miyim? E, yani e, grupmanı nasıldır? İşte avda verimli olur mu olmaz mı? E, bu gibi düşünceler vardı kafamda. Bu gibi soru işaretleri vardı. Bu sebeple Hulu'yu almıştım. E, bir süre Hulu'yu kullandım ama e, aklım her zaman bu e, çiftedeydi. Çünkü çok kibar, e, yani çok hoş bir görüntüsü var. E, kısa altmış bir namlu, e, dediğim gibi İngiliz kundak. E, daha sonra biraz düşündüm ve ya zaten e, fiyatı da çok yüksek değil. E, bin bin beş yüz arasında, tam rakam vermeyeyim ama e, ucuz bir rakam. Yani biraz düşündüm ve dedim ki en fazla e, böyle güzel kibar bir tüfeğim olur. Kullanamazsam da e, evde evladiyelik kalır gibi bir düşünce oluştu kafamda ve gittim aldım. E, fişeklerini bulabilir miyim? Ve biraz araştırdım. E, fişekleri bulunmakta piyasada. E, ve avlandığım birkaç arkadaş da bu yirmi kalibre ile avlandığını görünce, yani aynı marka değil ama başka markaların yirmi kalibreleriyle avlandığını görünce, e, biraz cesaret geldi ve aldım.
Şöyle ilk etapta Bornangi'nin işte sıkılarını almıştım. Ee, birkaç atış yaptım ilk aldığım zaman ama e, açıkçası çok başarılı olamadım. İnternette biraz araştırma yapınca e, yerlilerin e, bu tüfekte daha iyi olduğunu e, öğrendim. Ve yerli firmaların işte Y A F, Sterling, e, Zuber, yerli firmaların yirmi kalibrelerini aldım. Bunları kullandım. Bunlarla yapmış olduğum e, birkaç avdan avla ilgili videolarımı da e, bir yerlere koyarım. Şuradan izleyebilirsiniz. Gayet başarılı, gayet güzel avlar çıkardığımı söyleyebilirim. Şimdi gelelim biraz tüfeğimizden bahsedelim. Şöyle bir parçalayalım önce, açalım. Çok kibar bir e, el kundağımız var. Ele çok iyi oturuyor. Evet. Dediğim gibi e, kısa namlu, altmış bir namlumuz var. E, şöyle namlunun üzerinde neler var biraz bakalım isterseniz. Ben e, boş e, şöyle görebilirsiniz atılmış vaziyette. Boş kartuşları içerisinde koyuyorum ki tetiği boşa düşürmeyelim diye. E, bunları kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar bu tüfek e, çok uzun süreden beri av bayisinde olduğunu söylemişti bayideki arkadaş. Ama ben cesaret edip aldım dediğim gibi. Şöyle arkadaşlar şurada Charles DALY üç yüz altı L X modeli yazıyor. yirmi G A yirmi kalibre. Ee, bu tarafında da Made in Turkey, e, Türk yapımı olduğu belirtiliyor. E, numaraları vesaireleri şurada işlenmiş durumda. E, namlu düşük bant değil, e, yüksek bant. E, mobil şokları var. Ben dört ve beş kullanıyorum. beş tane mobil şoku var. Şöyle e, dipçimiz e, İngiliz dipçik. Yani düz çıkıyor. E, tüfekte ejektör yok, selektör var. Yani sağ, sol hangisini atmak isterseniz e, onu şuradan mevcut. E, işlemeleri çok benim hoşuma gitmişti. Çok güzel işlemeleri var. E, şey yok üzerinde. Hmm, yani işte bazılarında ördek, bazılarında işte çulluk vesaire oluyor. Bunda öyle yok. Çok güzel bir ince işçiliği var. İşçiliği. Şurada Sarsılmaz'ın e, bir amblemi mevcut. Dediğim gibi ejektörlü değil. Sadece selektörlü bir tüfek. Tekrardan şöyle toplamak gerekir ise.
Çok kibar, tam ele oturan güzel bir el kundağı var. Ben aslında e, süperpoziye alışık biriyim ama e, bu benim e, avda çok hoşuma gitti. E, çok yüzüme tam oturuyor. O yüzden e, bundan sonra da bütün avlarımda muhtemelen e, bu çifteyi kullanacağım. Dediğim gibi e, Avrupa fişek Bornangi kullanmıştım. Onda değil ama e, yerli fişeklerde e, Zuber, Yaf ve Sterling'de çok çok güzel avlar yaptı. Hafif bir tüfek, e, dolayısıyla dağda, ormanda e, insanı yormuyor. E, ama şey, e, askı yerleri yok, asamıyorsunuz. O yüzden sadece elinizde e, taşımak zorundasınız. Arkası plastik. E, dipçiğin arkasında bir plastik e, yeri var. Yani dediğim gibi e, aldım ve pişman olmadım. E, tüfekle ilgili de e, internet üzerinde yaptığım araştırmalarda çok fazla bilgiye rastlayamadım. O yüzden bu kısa videoyu sizlerle paylaşmak istedim. İzlerseniz, beğenirseniz ve abone olursanız çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Bu yıl olmadı ama e, inşallah önümüzdeki sezon çok güzel avlar bizi bekliyordur. Tüm avcı dostlara şimdiden rastgele diyorum. Hoşça kalın.